Geldi işte YouTube'un efsanesi, diss atamayan bebelere rap dersi. Rap dersi almak için bana başvurun. Benim adım Emirhan, herkese korum. Çorum, morum, herkese korum. YouTube'un efsanesiyim, herkese koydum. Siz boş yapmaya devam edin. Ben zaten YouTube'da bir efsaneyim. Siz boş yapmaya devam edin. Ben zaten YouTube'da bir efsaneyim. Efsaneyi soydum, herkese koydum. Kral tacını da başıma koydum. Bu şarkıda da sana diss soktum, başucuma da karpuz koydum. YouTube'da içerik buldum, içeriğimde de sana koydum. Siz boş yapmaya devam edin. Ben zaten YouTube'da bir efsaneyim. Siz boş yapmaya devam edin. Ben zaten YouTube'da bir efsaneyim. YouTube'da içerik çaldın, çaldığın adamı sattın, çaldığın adamdan para kazandın, çok konuştun, kanalını çaldın, çalan adama montaj yaptın. Daha montaj yapamıyorum, kapak fotosundan bir habersin, 30 abonesin, bana kafa tutarsın. Ağlarsın ağlarsın, video atamazsın, daha kapak fotosundan bir habersin, hiç görüntülenmeden haberimiz yok. Çok şey kaybettim ben size bir hiç. Siz boş yapmaya devam edin. Ben zaten YouTube'da bir efsaneyim. Siz boş yapmaya devam edin. Ben zaten YouTube'da bir efsaneyim.